Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle bu kafeslerden çıkan oyuncaklarımız, karakterlerimiz, evcil hayvan bebeklerimiz, bunların özelliklerini deneyeceğiz sizlerle. Daha önce mesela bunu açtığımızda şey, burada suya sokunca, soğuk suya sokunca e, şey renk değiştirdiği e, duymuştum, yani renk değiştirdiğini ok- okumuştum.
Yazıyor.
Sıcak suya koyunca eski rengine geri döndüğünü okumuştum.
Hangisi o? Göster önce istersen.
Şu koca kafalılardan çıktı. Şimdi bir de böyle çıktı. Biz bunu ilk baş suya girince şey tüyleri dökülüp renk değiştiriyor sandık ama yanlışını okumuşuz. Öyle değilmiş.
Hı hı.
Ama bir şeyini poposunu denedik. Biraz kahverengi oldu arkadaşlar. Ama bilmiyorum yani o ama olmuyor diye. Şimdi bu e, fok balığı gibi değişik bir şey. Bu şu an ten rengi. Buraya attığımda ne renk olacağını çok merak ediyorum.
At bakalım.
Oo, pes pembe.
Çıkar bakalım.
Arkadaşlar, pes pembe oldu.
Suya at. Sıcak suya bakalım.
Eski rengine döndü.
Anında değişiyor değil mi?
Evet.
Sadece kafasını batır.
Öyle yapıyorum. <laughs>
<laughs> Çok ilginç.
Şöyle ısı verince de eski haline dönüyor. Şöyle silince.
İlginç bir oyuncakmış.
Evet. Gördüğünüz gibi renk değiştiriyormuş. Bugünkü denediğimiz şey bu. Beni takip edip bunların devamını alabilirsiniz.